Ecel anına değin, ölüm dilemeyin. Yaradan'ın sevgisine gerekli amel o ki, az da olsa sürekli. Bakmayın namazlı oruçlu kişi nasıl. Siz bakın kişinin parayla işi nasıl. Rızktan pay ayıran her zaman toktur. İktisad edene sıkıntı yoktur. Ölüm yokmuş gibi dünyada gayret ve hemen ölecek gibi ahiret. Mümin içten gayretli, Allah'sa en gayretli. Sabah uykusu, rızka bir pusu. Yoksundur korkak tacir, rızklanır atak tacir. Allah'a tevekkülde bulur kuvveti gönül. Halk içinde en güçlü, Hakk'a eden tevekkül. Çareyi tedbirde sanmak ne gaflet. Deveni hem bağla hem tevekkül et. Bir zahmeti seferdir. Dayan, sabır zaferdir. İlk darbededir ki sarsılır yürek. Sabır, sarsıntının başında gerek. Bütün dünya hülyada, rahat yok bu dünyada.